Yani takımdaki birçok oyuncuların hepsi zaten 26 yaş ve üzeri. Dün 3 tane, 3. Ligde 4 tane playoff
Alo. Önünde böyle simsiyah giyenler var. O kadar bu yerlerde.
Ama geçen sene sadece 2 tane
Öyle adamlarla benim işim yok.
Kaan Dal Eray. Gittik. Kumanın şeyi, iletişim ekibi. Sonra
Kimdi o? Burak Sarıaslan'la değil mi?
Hayır canım, Burak Pamuk. 2026 yılbaşına kadar.
Aynen.
Hazırsak.
Hazır mıyız?
Evet arkadaşlar, öncelikle basın olarak size teşekkür ediyorum ve doğal olarak da buradaki paydaşlara, herkese teşekkür ediyorum. Şimdi buradaki bir mağduriyet vardı. Birinci olarak şuydu. Alınan kararın tamamen futbolcularla ve kulüplerle ilgili olduğunu ve paydaşlarla paylaşılmadığını, yani bizim dinlenmediğimiz için bugün buraya geldik. Federasyon başkanıyla görüştük, Mecnun Bey'le görüştük. Onlar aldıkları kararın doğru olduğunu, futbol adına iyi şeyler olacağını, bizler de alınan kararın yanlış ve bunun futbolun bir rekabet unsuru olduğunu, herkesin iyinin oynaması gerektiğini anlattık. Fakat Federasyon Başkanı kendi kararlarının doğru olduğunu, bu konuyla ilgili olarak geri adım atmayacağımızı söyledi. Daha sonra Mecnun Başkan'la görüştük. Kendilerine yapıcı bir çözüm sunmalarını, yukarıdan bastırarak değil aşağıyı destekleyerek yeni bir açılım sunduk. Bununla ilgili yarın tekrar görüşeceğiz. Ama bizim izlenimimiz şudur ki federasyonumuz bu yaşanan süreçte kulüplerimizin, özellikle 3. kulüplerinin çok sıkıntı içinde olduğunu, bu sıkıntıyı çözebilmek için de futbolcular üzerinde Bir karar alınması gerektiğini, biz de kendisine eğer bir yanlış varsa bu yanlışın kulüpler bazında ve başkanlar bazında yanlış olduğunu düşündüğümüzü söyledik. Bir şey değişecekse kulüp yapılarının değişmesi gerektiğini, rekabetin doğru insanların, doğru çalıştırıcıların, doğru oyuncuların seçilmesi gerektiğini anlattık. Benim izlenimim, arkadaşlarım da izlenimi o. Federasyon yani burada geri adım atmak istemediğini söyledi. Biz yapıcı bir öneri tekrar sunduk. Buradan tabii ki bizim burada yapmamız gereken sürecin çok kısa olduğunu, eğer buradan olumlu bir haber çıkmazsa biz yapmamız gereken şey tahkim kuruluna oyuncular adına başvuracağız ve bu olayı tahkime taşıyacağız. Eğer bu süreçten gerekli desteği federasyondan yapıcı bir şey alamazsak bunu olabilecek tüm mecralarda tekrar yansıtacağız. Ulaşabileceğimiz her yere ulaşacağız. Hakkımızı arayacağız. Sizlerin desteğiyle de eğer bugüne kadar hiçbir birliktelik sağlayamamıştık, bu kadar insan bir birliktelik sağladıysa bence burada bir mağduriyet vardır. Bundan sonra futbolcuların gücünü arkamıza alarak güzel bir rekabetle futbolcuları da geliştirerek iyi kulüpler, iyi başkanlar olmasını diliyoruz. İnşallah federasyon da bize bu konuda beraber hareket eder, bizim fikrimizi alır ve yapıcı bir kararla buradan çıkarız. İşte yarın kulüp başkanları, yani özellikle ikincilik ve üçüncülük kulüp başkanlarıyla tekrar bir araya geleceğiz. Böyle bir randevumuz var. Orada da fikirlerimizi, yani onların bakış açısını, biz de futbolcu olarak bakış açımızı anlatacağız. Oradan bir netice çıkarsa tekrar bu kararı revize edip olması gereken şekilde sokabiliyorsak sokacağız. Sokamıyorsak biz bunu kendi içimizde nasıl çözebiliriz? Ülke içinde çözebiliriz. Ama çözemediğimiz takdirde burada bir mağduriyet var. Bu mağduriyetin de bir karşılığı mutlaka olacaktır. Çünkü federasyonumuz aldığı kararı, yani federasyon kararı Allah'ın kanunları değil. Federasyonumuz bugün 10 yetkilidirler. Yarın 6 ay sonra bir başkası gelecektir. Aldıkları kararların kulüpler lehine olduğu gibi futbolcular lehine de olması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden buradaki kararın futbolcular lehine olmadığını ve bunun kaldırılmasını talep ediyoruz. Şimdi Türkiye'de meşru olacak her türlü hakkımızı, yani geleceğe yönelik bu kararı değiştirmek için sesimizi çıkarmak, bununla ilgili tekrar arkadaşlarımızla konuşacağız. Yani biz yıkıcı değil, yapıcı şeyler olmasını gerektiriyoruz. Sporun kardeş, barış için olduğunu düşünüyoruz ve Bilmiyorum diğer meslekler bilmiyorum ama dünyada Türkiye'deki en adil meslek grubunun futbolcu grubu olduğunu düşünüyorum. O yüzden burada başarılı bir futbol istiyorsak kimsenin önünü kapatarak veya gençlerin önünü açarak olmayacağını bilmemiz gerekiyor. İyilerin oynaması gerekiyor. Futbolu güzelleştiren kimse onun ayakta kalıp onun oynaması gerektiğini düşünüyorum. Değerli kulüp, federasyon temsilcilerimiz de işte genç oyuncular oynayamıyor. O zaman kulüplerimizi geliştirmemiz gerekiyor. Yani bugün baktığımızda 3. Lig kulüplerinde altyapı tesisi olan kaç tane kulüp var? Yemekhanesi olan, sahası olan, SGK borcu olmayan kaç tane kulüp var? Bence aşağıdan başlayarak bu yapılanmayı yaparlarsa eminim bizim de futbolcular olarak da bizim içimizde de mutlaka yanlış yapan oyuncular var. Onlar da temizlenecektir. Bu da futbolun gerektiği. Yukarıda da temizlensin, aşağıda da temizlensin.
İçin bütün basın medya kuruluşlarına teşekkür ediyoruz. Buradaki binlerce insanın sesi olduğunuz için de ayrıca şükranlarımı sunuyorum kendi adıma. Biz buraya bu çatının altında olduğumuzu bilerek ve büyüklerimizin bize kıymet vereceğini ya da vermek istediğini öngörerek geldik. Bir görüşme gerçekleştirdik. Futbolcuların ve futbolculardan kaynaklı ailelerinin maalesef gelecekle alakalı etkileneceklerini ilettik. Sadece iyi olanın kontenjan koyulmadan iyi olanın sahada olmasını, birbiriyle rekabet içerisinde futbolu daha iyi noktaya taşımasını istedik. Gelinen noktada gördüğümüz yaklaşım biraz katı olsa da biz yine başta sporun içinden gelmekte olan Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız, keza yine Federasyon Başkanımız, eski Trabzonspor'umuzun kulüp başkanı, yine keza Mecnun Başkan, Sivasspor'un kulüp başkanı, bizleri anlayacak en iyi insanların onların olduğunu düşünüyoruz. En aşağıdan en yukarıya gelen büyüklerimiz olarak. Buradaki binlerce insanın mağduriyetini göz ardı etmeyeceklerdir diye düşünüyorum. Ve inşallah hem gençlerin oynamasına teşvikle hem de buradaki 26 yaş ve üzeri birçok oyuncunun ailesinin mağdur edilmeden bu kararın revize edilerek tekrardan Türk futbolunu daha iyi noktaya getirmek adına bir şeyler yapılabileceğini düşünüyorum.
Burada mağdur olan 1500'e yakın futbolcu ve onların aileleri de var. Bizim matematiğimize göre 3000-4000 kişi bu işten mağdur olacak ama onların matematiğine göre 300-400 kişi geçmiyor bu. Ben bugün içeride konuşmalardan anladığım kadarıyla hiçbir şekilde kararlarından dönmeyecekleri. Bunu net bir şekilde deklare ettiler. Bu gerçekten beni üzdü. Çünkü Koruması gereken kişilerin futbolcu ya da kulüpler ya da başkanlar olduğunu düşünmüyorum. Türkiye Futbol Federasyonu adaleti savunmalı, ortada durmalı. Hem bizim hakkımızı hem de kulüplerin hakkını aramalı. Lakin bize ücretlerimizi vermeyen, aylardır bizi sıkıntıya sokan ya da mahkemelik olduğumuz kulüp başkanlığının isteği doğrultusunda bu kuralı getirip ya da bizim yarın yapacakları toplantıda bizim geleceğimizi onlara sorarak karar vereceklerini dile getirdiler. Bu bana yanlış geliyor. Ben Soner Birinci, gücüm yettiğince tek başıma da olsam, bunca arkadaşlarımla da olsam elimden gelen her şeyi yapacağım. Buraya gelen herkesten Allah razı olsun öncelikle. Bu bir ekmek kavgasıdır. Bu sistemin içinde sistem bu şekilde var olduğu sürece ben bugün futbolu bırakıyorum. Bir daha da bunların dayattığı sistemle bu Türk futboluna hizmet etmek istemiyorum. Kendileri bir matematik yapıyorlar. Hiçbir zaman bizimle beraber o tozlu topraklara çıkmamışlar. 20 saat deplasmanlara gelmemişler. Soğuk sularda ne bileyim duş almamışlar. Tesisi olmayan takımlarda oynamamışlar. Ama masa başında matematikle Türk futbolunu kurtaracaklarını zannediyorlar. Bu kanunun insan haklarına aykırı olduğunu düşünüyorum. 10 yaşımızdan beri başladığımız, sokak aralarında başladığımız, ileriki zamanlarda meslek edindiğimiz futbol aşkımız, bir sabah uyanıyoruz, 25 yaşından sonra bu işi yapamazsın deniyor. Bunu hiçbir şekilde adaletli bulmuyorum.